Şş, bana bak. Böyle kukumav gibi oturacağına git de Leyla ile konuş.
Vallahi son yıllarda duyduğum en güzel fikirler. Ne kadar güzel düşünmüşsün. Şeytanın aklına gelmez. Ne güzel düşünmüşsün. Biz bilmiyoruz Leyla ile konuşmayı. Ne konuşacağım anneciğim?
Aa, aa, aa. Bu yaşa geldin, kızlarla nasıl konuşulacağını bilmiyor musun? Onu da mı ben öğreteyim sana? Bak, seni seviyorum. Sana karşı boş değilim. Senden hoşlanıyorum. Böyle laflar edeceksin. Yani seviyorum diyeceksin. Sakın buzdolabı deme.
Allah Allah, taktı beş yaşından beri buzdolabına ya. Anne ben niye buzdolabı diyeyim? Tamam evet biraz soğuk nevale gibi duruyor olabilir. Ama sen onun içini gördün mü? Ben gördüm gözlerinin içinden. İçinde volkan var. Gözünden çıkacak yemin ediyorum. İnsanın yüzüne öyle bir gülüşü var anne. Var ya böyle yüreğine soba kurulur.
Tamam işte. İşte bunları anlatacaksın kıza.
Anneciğim ben bunları kendi kendime böyle düşünüyor muyum zannediyorsun? Söylemedim mi zannediyorsun? Kaç kere karşıma aldım da birinde bana kaleci Hayrettin'i anlattı. İkisinde lafı değiştirdi. Birinde ne dedi biliyor musun? Sevdiğim biri var dedi. Ağzıma ağzıma. Bir insanın ağzına ağzına sevdiğim biri var denir mi ya?
Bu kızın sana ilgi duyması için sana bir kahramanlık yaptırmak lazım da nasıl? Yani sen nere, kahramanlık nere? Yani sana isim koymak için bir kahramanlık yapmanı bekleseydik bu yaşına kadar şşt, hey baksana bir şşt filan dememiz gerekiyordu.
Anneciğim benim özgüveni şuraya serelim paspas olarak gelen geçen ayağını silsin olmaz mı?
Hadi yeter artık. Öf! Seni doğuracağıma taş doğuraydım o bile anlardı. Öf!
Biz de onu diyoruz. Keşke beni doğuracağına taş doğuraydın. Belki biraz severdin.